Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası rezervlerinde tarihi rekor kırıldı. A Para muhabiri Rıfat Fırat telefon attığımızda.
Can Okalar, e, rakamlar az önce açıklandı. E, Merkez Bankası rezervlerinde sizin de ifade ettiğiniz gibi tarihi bir rekor var. E, yüz yetmiş altı nokta beş milyar e, dolara yükseldi Merkez Bankası'nın rezervleri e, geçen hafta itibarıyla. Tabii her hafta Merkez Bankası tarafından düzenli olarak açıklanıyor bu rakamlar. Önceki hafta yüz yetmiş dört nokta dört milyar dolar olarak gerçekleşmişti Merkez Bankası rezervleri. Bu hafta da artış trendini devam ettirdi ve yüz yetmiş altı nokta beş milyar dolara yükseldi. Tabii burada e, swap hariç net rezervlere de vurgu yapmak lazım. E, swap hariç net rezervlerin de e, elli iki nokta bir milyar dolara yükseldiğini ifade etmiş olalım. Önceki hafta açıklanan rakamlarda kırk dokuz nokta altı milyar dolardı e, swap hariç net rezervler. Tabii e, özellikle ekonomideki olumlu havanın da etkisiyle e, rezervler geçtiğimiz haftalarda da bir artış trendine girmişti. E, hatırlayacaksınız, bunun yayınlarını da yapmıştık biz e, ve e, rezervlerde özellikle e, beş haftalık artış trendlerinin olduğunu e, takip etmiştik. E, ve burada düzenli bir artış eğiliminin de olduğunu e, söylemek e, mümkün. E, tabii bugün özellikle BIST yüz endeksinde de e, rekor geldi. E, bunun da e, ekonomideki olumlu havaya katkı sunduğunu ifade etmiş olalım. E, BIST yüz endeksi e, bugün e, on bir bin üç yüz puana doğru e, hızla yükseldi ve e, on bir bin üç yüz puanın da üzerine çıktı ve e, tüm zamanların da e, rekorunu e, kırmış oldu. E, bunu da belirtmiş olalım. İşte Merkez Bankası'nın açıklamasıyla da ekonomideki olumlu havanın desteklendiğini belirtelim. yüz yetmiş altı nokta beş milyar dolara yükseldiğini ifade etmiş olalım e, ve sözü size bırakalım.